Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy eğitim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanalımdaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Kıymetli arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Yarınki videomu bu akşam çektim. Yarın yoğun olacağım için haftalık cuma günü yayınladığım videomu bu akşamdan çekerek sizinle paylaşmak istedim. Yoğun bir veri akışını geride bırakıyoruz. Önümüzdeki hafta oldukça yoğun. Piyasalarda ciddi anlamda bir dalgalı seyir var. Özellikle bu süreçte fiyatlar artık hangi yönde ilerler? Dolar kuru çok önemli biliyorsunuz. Dolar kurundaki trend aşağı yönlü devam eder mi? Yoksa düşüşler bir alım fırsatı mı? Altın ve gümüş fiyatlarındaki satıcılı seyir devam eder mi? Ons tarafındaki toparlanma nereye evrilir? Veriler nasıl geldi ve bu veriler ne anlam ifade ediyor? Bunları yorumlayacağım. Öngörü ve tahminlerimi sizinle paylaşacağım. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle hafta içinde son videomu hatırlayalım. Son videomda özellikle dolar yatırımcılarını uyarmıştık. Özellikle dolar tarafında geri çekilmeler devam edebilir uyarılarım vardı. Özellikle dolar tarafındaki bu geri çekilmelerde 8.35 belki 8.25 lira seviyesine kadar devam edebilir uyarılarım vardı. Yine altının ons ve altının gram, gümüşün ons ve gümüşün gram fiyatlarında bir geri çekilme kısa vadeli yaşanabileceğini Twitter mesajından da yine hafta içi sık sık uyarılarda bulundum. Yine en son Twitter mesajımda şu uyarılarım vardı. Arkadaşlar, Amerika'daki enflasyon verisi beklentiden biraz daha yüksek gelme ihtimali kuvvetli olsa da altın ve gümüş fiyatlarında yükseliş eğilimi biraz daha artacak olsa da kısa vadeli sert geri çekilmeler yaşanmadıkça yükseliş, kalıcı yükselişlerin aslında kalıcı bu yukarı yönlü trendlerin başlayacağını ben inanmıyorum mesajım vardı dün akşam. Twitter'daki mesajım bu yöndeydi. Yine son videomda da altının ve gümüşün ons fiyatında ve gram fiyatlarında da aşağı yönlü trendlerin olabileceğini ve bu düşüşlerin de aslında yatırımcısına iyi alım fırsatları sunduğunu da ifade etmiştim. Bu anımsatmayı yaptıktan sonra gelelim bugünkü fiyatlara. Bugün dolar TL kuru 8598 yani 8.68 lira seviyesinde 8.41.80 lira seviyesine kadar gerilediğini gördük. Dolar tarafında ciddi bir gerileme devam etti. Şu an itibariyle dolar kuru yurt içi piyasalarda 8.42.10 lira seviyesinde. Dolar tarafındaki geri çekilmelerin önümüzdeki haftada devam edeceğini tahmin ediyorum.
Avro TL kuru bugün gün içinde 10.26.40 10.48 lira aralığında işlemler gerçekleştirmiş. Şu an itibariyle 10.26.80 lira seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Tabii ki Euro dolar paritesindeki gerileme, dolar TL kurundaki gerileme Avro TL kurunda da gerilemeye neden olmuş. Gram altın bugün 519 lira seviyesinden 507 lira seviyesine kadar gerilediğini hep beraber görmüş olduk. Şu anda gram altın TL fiyatı 510 lira. Arkadaşlar yine Twitter mesajından küçük küçük uyarılarım vardı. Şöyle bir mesajım biliniyor. Arkadaşım aradı, TL'de bekliyorum, almalı mıyım? Hayır, bekle. Yine bu uyarıyı hafta içinde yine paylaştım. Arkadaşım beklemeye devam ediyor. Gram altın 520-538 lira aralığında dalgalanırken ben arkadaşımı bekletmeye devam ettim. Çünkü buradaki dolar kurundaki yükselişler de suniydi, gram altın fiyatlarındaki yükselişler de suniydi ve agresif bir şekilde bir anda yaşandığı için aslında bir trendin arkasından yükselirken gitmiyoruz, düşerken gidiyoruz. Ama bugün arkadaşım gram altınını yerine koydu. Gram altınını aldı. Ha ne olur? Trende bakıyoruz. 502 lira seviyesine kadar bir gerileme olabilir. Ama böyle bir güçlü ihtimal şu anda yok. Neden? Çünkü ons tarafı toparlanıyor. Demek ki arkadaşım bugün 510 liraya gram altını yerine koyarak iyi bir karar vermiş oldu. Biraz daha bir iki haftalık sürece baktığımız zaman bu 510 lira seviyesinin altındaki rakamlar sarkmaya devam ederse evet bu sefer 502 lira seviyesini konuşabiliriz. Ama şu andaki konjektür ons altın toparlandığı için gram altındaki 502 lira seviyesi önümüzdeki haftalara sarkmış olabilir. Ama şu anda arkadaşım bugün 510 liradan gram altını yerine koyduğu için bence iyi bir karar verdi. 520'den almadı, 525'ten almadı, 530'dan almadı, 535'ten almadı. 510 liradan aldı. Bence isabetli bir karar vermiş oldu. Tabii altının ons fiyatında da yine dün akşam Twitter mesajında belirttiğim gibi sert bir geri çekilme olmadıkça kalıcı yükselişler devam etmez uyarılarım vardı. 1895 dolar seviyesinden tarım dışı, özür dilerim, Amerika'daki enflasyon verisi açıklanmadan önce 1869 dolar seviyesine kadar gerileyen bir ons altın vardı karşımızda. Şu anda altın ons fiyatı 1893 dolar seviyesinde.
Tabii ki bu yükseliş trendi 1900 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirdikçe 1912, devamında 1925, devamında 1935, böyle kademeli olarak 1960 dolar seviyesine kadar bu yükselişlerini devam ettirecek. Yani ons altındaki geri çekilmeler şu andaki konjektörde her düşüş bir alım fırsatı kalmaya devam ediyor. Hedefimiz neresi? 1960 dolar seviyesi. Haziran ayındaki hedef neydi? Belirlediğimiz hedef neydi? 1960 dolar ve sürekli 1960 dolar seviyesini ons altın görmedikçe bir karara varmıyoruz. Hangi yönde? Satış yönünde veya dolara geçme yönünde. Şu anda bekliyoruz. Çünkü altın dolar paritesini birazdan yorumlayacağım. Gümüşün ons fiyatı 27.96 dolar seviyesinden 27.40 dolar seviyesine kadar bugün gün içinde geriledi. Şu anda 27.89, yani o kayıplarını geri aldı veriden sonra. Ve özellikle 28 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıkça 28-29 dolar aralığında sıkışan bir gümüş ons fiyatı görmeye devam edeceğiz. 29 dolar kritik direnç seviyesi, orayı kırdıktan sonra yükselişlerin 35 dolar seviyesine kadar devam edeceğini görebiliriz. Burada kenarda dursun. Tabii ki dolar endeksinin seyri bugün çok önemliydi. Çünkü dolar endeksinin seyri hem veri açıklanmadan önce hem veri açıklandıktan sonra 90 bandında tutunma çabasını sürdürüyor ısrarla. 90.07 dolar endeksi 90 bandının altına çok sarkmak istemiyor. Şimdi kurları konuştuk. Bugün hangi band aralığında işlemler gerçekleştirdi? Şu anda hangi seviyelerde olduğunu yorumladık. Gelelim verilere. Amerika'da işsizlik başvuruları 6. haftasında yine düştü. 376 bin oldu. Beklenti neydi arkadaşlar? 370 bindi. Bunu kenara koyduk. Bugünün en önemli verisi ve bu haftanın en önemli verisi neydi? Amerika'daki enflasyon verisi. Mayıs ayında 2008 yılından bu yana yıllık bazda %4.7, aylık bazda 0.5 olarak bekleniyordu. Beklenti bu yöndeydi. Ancak yine 2008 yılından bu yana yıllık bazda %5 olarak gerçekleşen bir enflasyon verisi var karşımızda. Ama tarihe dikkat edin. 2008, yani krizin tam patlak verdiği dönemlerdeki enflasyon verisi tekrar geldi. Amerika'nın başına bela oldu. Şimdi iki grup var. Enflasyon geçici mi, kalıcı mı? Geçici olacağını düşünenler de var, kalıcı olacağını düşünenler var. Hiperenflasyon endişesi küresel ekonomileri zaten yakmaya, kavurmaya devam edecek. Bu bir.
İkincisi, bu enflasyon verisinin kalıcı olup olmayacağını görmek için bence Eylül-Ekim aylarını net bir şekilde görmek gerekiyor. Ondan sonra karar vermek gerekiyor. Ama Eylül-Ekim aylarına kadar Amerika'daki enflasyon endişesi emtia fiyatlarında sürekli diri tutmasına, her ne kadar Amerika Merkez Bankası'nın söylemleri veya FED üyelerinin söylemleri baskılansa da zaman zaman Eylül-Ekim aylarını görmeden arkadaşlar bu enflasyonun geçici mi kalıcı mı olacağını görmek maalesef mümkün değil. Ancak Amerika'da veya FED'de bu enflasyon verisinin karşısında böyle oturup da bekleyecek değil. Tabii ki çeşitli enstrümanlar kullanarak veya söylemlerini artırarak piyasaları her zaman diken üstünde tutmaya devam edecek. Eylül-Ekim aylarına kadar Amerika'daki enflasyonlar konuşulmaya devam ederken bunun ekonomik tahribatı da sürekli Amerika'nın gölgesinde olmaya devam edecek. Eylül-Ekim aylarına kadar bunun kalıcı mı, geçici mi olacağını görmek maalesef mümkün değil. 2. İçeriden bir haberimiz var. Ağrı'da 1.2 milyar dolarlık 20 ton altın rezervi tespit edildi. Elhamdülillah. Çok şükür. 2.8 milyon dolarlık yani 3,5 ton gümüş rezervi tespit edildi Ağrı'da. Elhamdülillah. Çok şükür. Bunlar çok olumlu, çok güzel, bizi onurlandıran, gururlandıran, sevindiren haber akışları. Çok şükür. Yani bu haber akışları gerçekten yeraltı kaynaklarının tespit edilmesi, çıkarılması, işlenmesi, ekonomiye katkısı, Türkiye ekonomisine ciddi bir anlamda katkı sağlayacak bu tür haberlerin gelmesine çok seviniyoruz. Cenab-ı Allah bu haberlerin devamını bize göstersin. Bu haber akışlarını da geri koyduk. Gelelim altın fiyatlarına. Önümüzdeki hafta genel itibariyle nasıl bir haftayı geçireceğimizi pazartesi günkü videomda yorumlayacağım. Bu akşamki videoda arkadaşlar şuna dikkat etmenizi önemsiyorum. Elimde TL'm var. TL'de kaldım, altın almayı ihmal ettim vesaire. Bakın gram altın bu kadar gerilemişken 3'üne 5'ine ufak hesaplara bakmayın. Şu andaki koşullarda gram altın orta vade için alınabilecek bir seviyede olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Neden? Yükseliş trendi daha bitmedi. 540-560 lira aralığında gördükten sonra karar vereceğiz. Ama yükseliş trendi devam ettiği için dolar tarafındaki bu gerileme kalıcı olmayacağı için bence bu gram altın yatırımcısı da Son bir kez karar vermeli. Mesela bugün karar vermedi. Mesela ekranlarda neyi gördük biz gram altın TL fiyatında? 507-519 lira bant aralığını gördük. Almadın. Hata ettin bana göre. Çünkü yükseliş trendi bitmedi. Burada yine orta vade için alım fırsatları sunuyor. Gümüşün gram fiyatı. Diğer videolarımızda ne diyoruz? 7.50 lira seviyesinin altında sarkmalar olabilir ve buralarda yine orta vade için yatırımcısına çok iyi alım fırsatları sunuyor. Mesela bugün gümüşün gram fiyatı 7.68-7.48 lira aralığında işlemler gerçekleştirmiş. Ne yaptınız? Mesela almayanlar için söylüyorum bunu. Almadın. Hata ettin. Şu anda 7.55-7.56 lira aralığında. Peki tekrar fırsat verir mi? Eğer verirse almıyorsanız burada büyük bir hata var. Çünkü ilk fırsatta tekrar 8 lira seviyesinin üzerinde zorlayacak bir gümüşün gram fiyatı karşımızda olmaya devam edecek. Ve önemli olan unsur şu. Benim elimde altınım da var, gümüşüm de var. Tekrar ons altında veya ons gümüşte yükseliş trendi başladı. Tekrar yönünü yukarı yönlü çevirdi. Şu önemli uyarıyı size yapmak istiyorum. Dolarla işlem yapan arkadaşlara tabii ki. TL ile işlem yapanları bilmiyorum. Allah onların yardımcısı olsun. Biz 60 bin 60 dolar seviyesini önemsediğimiz için ve yukarıda sabitlediğim videoyu tekrar izlemenizi, bu işlemlerin nasıl yapıldığını öğrenmeniz için yukarıda sabitlediğim bir video var. Bunu tekrar göz atabilirsiniz, izleyebilirsiniz bu videoyu. Elinizdeki akıllı telefonlardan, bankacılık uygulamalarından, bütün bankalardan bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Yaptırmayan varsa, bu uygulamayı yaptırmayan varsa bence bankanızı değiştirin. Bu uygulamayı yaptıran bankalarla işlem yapın. Veya yine kapalı çarşı piyasasından bu işlemleri aynı ekranda gördüğünüz gibi de yapabiliyorsunuz. Nedir bu işlem? Bugün 1 kilogram altını mesela 60.500 dolara satın alıyorsunuz. Kaça bozduruyorsunuz? 60.300 veya 60.350. İşte bu işlemleri yapmak önemli. Neden önemli? Açıkta kalmıyorsunuz. Bakın dolar endeksinden bahsettim az önce. Dolar endeksi tekrar başını yukarı kaldırır ve 92 bandına kadar yükselirse ons tarafında bir gerileme, dolar varlıklarında bir yükseliş görebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Zaten altından kazanıyorsun. Açıkta kalmamak için de onstan faydalanmak için veya bu düşüşlerden faydalanmak için de dolar pozisyonunu satın almış oluyorsun. Yani 60 bin, 61 bin ya da 60 bin, 63 bin dolar aralığında bir pozisyon alan ki 60 bin ve 61 bin dolar aralığında %50 dolar pozisyonu alan bana göre mantıklı bir hareket yapıyor. Tekrar altın ons fiyatı 1960 dolar seviyesine yükselince karşısındaki bakacağız kaça tekabül ediyor. İşte 61 bin, 62 bin örnek verelim. Bu 61 bin, 62 bin dolar aralığından tekrar ben dolar pozisyonumu alırım. Bu sefer ons taraftaki düşüşleri beklerim. Fed'in söylemlerine bakarım. Fed'in faiz kararlarına bakarım. Ve o geçen yıl politikamız neydi arkadaşlar? 60 bin 60 dolar seviyesinden pozisyon aldık. 54.700 dolardan yerine koyduk. Gram 500 lira olmuş, 400 lira olmuş, işimiz olmadı. Neyle işimiz oldu? 60 bin 60 dolardan verdik, 54.700 dolardan yerine koyduk. Bu yıl yine aynı politikamızı devam ettiriyoruz. 60 bin 61 bin dolar aralığından %50 pozisyon alıyoruz. Tekrar %50'yi de 61 bin 63 bin dolar aralığını bekliyoruz. Veya 1960 dolara bakacağız. Orada tekrar yön yukarı mı? Oradan tekrar bir salacak mı aşağıya? O gün tekrar yorumlarız. Ama tekrar buradan dolar pozisyonu alarak dolar endeksindeki bu grafiğe baktığınız zaman altının ons fiyatı zirvelerde, dolar endeksi dipte. Biz zirvede olan bir yatırım aracını veriyoruz. Dipte olan bir yatırım aracını satın alıyoruz. Yani terazi bu şekilde oynak. Biz yüksek olanı veriyoruz, düşük olanı alıyoruz. Bunu ne zaman yapıyoruz? 60 bin dolar seviyesinin üzerindeki rakamlar. Velev ki Amerika Merkez Bankası Fed piyasaları şaşırttı. Ani bir karar verdi, tuttu, faiz artırımına gitti falan filan. Bu sefer ons tarafında hızlı düşüşler olabileceği için bizim elimizde ne vardı? Dolar vardı. Ne yapıyoruz? Açıkta kalmıyoruz. Ama şunu düşünenler de var. Dolar yükselince gram. Bizim gramla işimiz yok. Bizim dolarla işimiz var. Mesela 1 kilo altını verdik 60 bin dolardan veya 60.500 dolardan tuttuk 55 bin dolardan yerine koyduk. Bu aradaki 5.000 dolar bizim karımız oluyor. Yani o 5.000 dolarlık altınımızı, elimizdeki gram altınımızı artırmış oluyoruz. Bu gümüş tarafında da aynı şekilde geçerli. O gün geldiği zaman tekrar yorumlayacağım. Ama altın yatırımcısı bence yavaş yavaş hazırlık yapmalı. Elindeki altın ve gümüşün bence, benim tahmin ve öngörüm o yönde, %50 pozisyon alınabilir bu hafta, önümüzdeki hafta ve altının 1900-1960 dolar aralığındaki bu bant aralığını takip etmeli ve şuna karar vermeli. Ben işte ons düşüktü, gram düşüktü, benim elimde altınım da var, gümüşüm de var. Ne yapmalıyım? Beklemeli miyim? Hayır. Burada %50 bir pozisyon aldıktan sonra 1960 dolar seviyesine tekrar %50 bir pozisyon alınmasını ben çok mantıklı bir karar görüyorum. Gelelim Bitcoin yatırımcılarına arkadaşlar. Bitcoin tarafında da çok dalgalanmalar gördük bu hafta. Haziran ayının sonlarında Bitcoin'in diğer videolarımda belki Anımsatırım yine arkadaşlara. Bitcoin tarafında 48 bin, 49 bin, belki 50 bin tekrar bir yukarı yönlü bir atak olabilir. Buraları bence tekrar takip etmekte fayda var. Belki onların kurtuluş olacak bir seviye olabilir burası. Buranın tekniği yok. Buranın mantığı var. Çünkü manipülasyon piyasası tekrar geri dönebilir. Kripto para piyasasında manipülasyon tekrar coşabilir ve burada pozisyonlar tekrar alınabilir. Ve dolayısıyla da buradan çıkış yapan arkadaşlar da inşallah en kısa zamanda kurtulur. Ve Türkiye'de şöyle bir ilginç durum daha var. Mesela 25 bin dolara ya da 20 bin dolara gerileyecek bir Bitcoin olsa bugün karşımızda Türkiye'de binlerce insan var bu piyasaya girecek. Böyle de enteresan bir durum var. Söyleyeceklerim bu kadar. Bugünkü videonun ana konusu ne? Uyarı. Uyarı neydi? Elimde altın ve gümüşüm var. %50 dolar pozisyonu almalı mıyım? Bence bu sorunun cevabı evet. Çünkü dolar endeksi tekrar 92 bandına kadar ve yıl sonuna kadar da daha üst seviyelere çıkabilir. Bunu zamanda yapmak önemli. Sert hareketler yaşandığı zaman değil. O yüzden altın ve gümüş yatırımcısı dolar endeksi tarafını yakından takip etmeli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. Şahsınıza ve ailenize selam ediyorum. Türkiye'nin her neresindeyseniz veya dünyanın hangi ülkesindeyseniz herkese ayrı ayrı canı gönülden hayırlı akşamlar diliyorum. Parayı konuşuyoruz, yatırımı konuşuyoruz. Sağlık önemli. Maalesef işimiz bu. Aklımız çalıştıkça, nefesimiz yettikçe işte öngörü ve tahminlerimizi paylaşıyoruz. Ama her geçen gün Türkiye'de maalesef farklı insan grupları da türemeye başlıyor. Artık psikoloji mi bozuldu, ne oldu bilmiyorum ama tuhaf tuhaf insanlar türemeye başladı. O yüzden piyasalardaki bu sert dalgalanmalar, yatırım araçlarındaki çeşitlilik falan, ciddi bir kaos ortamı var dışarıda. Herkes bir şeye saldırsam da ben de zengin olsam hayali peşinde, varlıklar üzerinden çeşitli maceralara atılıyorlar. Bence siz o maceraya atılmayanlardan olun kıymetli arkadaşlar. Bence varlıklarınıza sahip çıkanlardan olun. Bence gelenekçi olanlardan olun. Kafanız rahat olsun, mutlu, huzurlu bir hayatınız olsun. Stressiz, sakin bir hayatınız olsun. Ne diyoruz? Alıyoruz, kenara koyuyoruz, biriktirmeye devam ediyoruz. Çok böyle dünya finans sistemlerinde abuk sabuk şeyler olduğu zaman haftada iki defa videolar çekiyoruz. Mümkün olduğunca da aklımızın erdiğince de yönlendirmeye veya bilgiler vermeye çalışıyoruz. Artık herkesin aklı kendine yetiyor. Her şeyi iyi görüyorsunuz. Her şeyi iyi analiz ediyorsunuz. Onlarca insanı takip ediyorsunuz. Onlarca insandan görüş şey yapıyorsunuz. Sonuçta kararı kendiniz veriyorsunuz. Bir mücevherat düşünün. Kocaman böyle taşlar var ya, müzayedede satılıyor. İşte milyon dolarlık televizyonlara, haberlere konular oluyor falan. Herkes gördüğü zaman ya bizim de olsa da şu kadar milyarder olsak falan filan. Mücevherat olmadan da yaşayabiliyoruz.
Pırlanta olmadan da yaşayabiliyoruz. Altınımız olmadan, gümüşümüz olmadan da yaşayabiliyoruz. İşte insanlar sosyal medyada sık sık, özellikle genç arkadaşlarımız böyle güzel güzel şık giyinen işte elit insanları ya da bu işin profesyonel bir şekilde sosyal medyada reklamını yapan insanları görünce de benim de keşke böyle bir kıyafetim olsa, ben de alsam, çok pahalıdır. Her gün ayrı bir kıyafet falan filan. Çok az kıyafetimiz olduğu zaman da yaşayabiliyoruz. Belki o kadar pahalı değil ama sonuçta alabiliyoruz. Hayatımız devam ediyor. Güzel restoranlara baktığımız zaman keşke biz de burada güzel yemekler yiyebilsek, biz de burada takılabilsek falan. Nefis sonuçta test ediyor, imtihan ediyor. Herkesin midesinin büyüklüğü belli. Herkes bir tas çorbayla doyuyor. Orada olmasa da sonuçta karnımız bir şekilde doyuyor. Ama açlıktan da ölmedik çok şükür. O yüzden halimize şükredelim, şükredenlerden olalım. Böyle hayalleri çok oluyor ama insanın en büyük ihtiyacı nefestir, havadır. Nefes ve hava. Ve dolayısıyla bedavadır. Bedava bir nefes alıyoruz. Bedava olan bir havayı teneffüs ediyoruz. Yaşamımıza devam ediyoruz. Bence o pırlantıya, kıyafetlere, yemeklere değil de şükretmemiz gereken tek bir şey var. O da aldığımız nefes ve bedava bir nimet olarak havaya şükretmemiz gerekiyor. O yüzden bugünlerde yine bir ciddi bir sosyal medyada bir kırılmalar, bir tuhaf tuhaf haller vesaire var. Bu da ister istemez sizin psikolojik anlamda bir belirsizliğe itebilir. Televizyonlarda ayrı ayrı tipler çıkıyor. 60-70 yaşında kadınlar çıkıyor. Aşkından ağlıyor, çıldırıyor vesaire. Müthiş bir tuhaf bir hava var yani arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Biz hayırlı olanlardan, iyi olanlardan inşallah oluruz. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Konuyla alakası olmayan yere bağladım ama maalesef insanlar bugünlerde özellikle sosyal medya üzerindeki abuk sabuk şeyleri görünce de böyle uyarılar yapmadan ya da böyle temennilerde bulunmadan da maalesef günü tamamlayamıyoruz. Tekrar hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Rabbim hastası olanlara acil şifalar versin. Ne muradınız varsa inşallah bir an önce gerçekleşsin. Birbirimize dua etmekten başka yapabileceğimiz maalesef hiçbir şey yok. Çünkü hiçbirimiz birbirimizi tanımıyoruz. Birbirimizin parasının ortağı değiliz, zararın ortağı değiliz, karın ortağı değiliz. Sadece birbirimize faydalı olabiliyorsak ne mutlu. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar dilerim.